Çocuğunuz bir cevap okuyor ve diyor ki, "Yapay zeka böyle dedi, kesin doğrudur." İşte bugün tek bir beceriyi konuşacağız, eleştirel düşünmek. Yani durup sorgulamak. Eleştirel düşünmek, yapay zekanın cevabını hemen kabul etmek yerine şunu demektir: Bu doğru mu? Mantıklı mı? Kontrol edebilir miyim? Yani yapay zekayı hakem değil, yardımcı gibi görmek. Çünkü yapay zeka bazen yanlış bilgi verebilir, eksik anlatabilir, soruyu yanlış anlayabilir, çok emin bir dille uydurabilir. Kısacası, güzel cümle kurması doğru olduğu anlamına gelmez. Evde kullanabileceğiniz çok basit bir yöntem var. Birinci, dur, hemen inanmayalım. İkinci, sor, bu mantıklı mı, ne eksik? Üçüncü, kontrol et, başka bir yerden doğrulayalım. Özellikle sağlık, güvenlik, para ve ödev gibi konularda bu üç adım altın değerinde. İki kısa örnek. Örnek 1, yarın hava nasıl? Yapay zeka yağmur var dedi diyelim. Hemen plan iptal mi? Hayır. Hava durumu uygulamasından veya başka kaynaktan bakıp doğrulayabiliriz. Örnek 2, ödev sorusu, çocuk cevabı ver demek yerine adım adım açıkla derse hem öğrenir hem de yanlışları fark etmesi kolaylaşır. Çocuğa şu üç cümleyi öğretmek yeterli. Yapay zeka söyledi diye hemen inanmam. Önce mantığıma bakarım. Önemliyse bir kaynaktan daha kontrol ederim. Eleştirel düşünme çocuğun dijital dünyadaki en güçlü kalkanıdır.